Merhaba sevgili Eğitim Karavanı yolcusu, hoş geldin. Bugün sizlere bir uygulama tanıtmış olacağız. Bu uygulamamızın ismi Forest. Bu uygulama daha çok odaklanmanızı sağlayacak bir uygulama. Uygulamayı ilk açtığınızda şöyle bir ekran sizi karşılıyor. 10 dakika, isterseniz süreyi değiştirebiliyorsunuz. 20-25 dakika, yarım saate vesaire çıkartabiliyorsunuz. Ağaç diklemeye başladığınızda 10'dan geriye doğru sayıyor ve 10 dakika dolduktan sonra şuradaki ağacınız dikilmiş oluyor. Şu orta kısımdaki. Ben şu an iptal et diyeceğim. İsterseniz kronometre moduna da alabiliyorsunuz aynı zamanda. Yani diyorsunuz ki 10'dan geriye sayma ya 20 dakikadan geriye sayma. Tamamen buna ben karar vermiş olayım diyorsun. Ağaç diklemeye başlıyorsun ve 1, 2, 3 diye saymaya devam ediyor. Bu şekilde iptal et diyeceğim ben şimdi. Menüye bastığınızda da burada kendi ormanınızı görebiliyorsunuz. Yani bugün içerisinde ne kadar odaklandıysanız hepsi tek tek yazıyor. Toplam odaklanılan zaman ben bugün hiç odaklanmamışım. Hafta tıkladığınızda bu hafta 1 saat 50 dakika, bu ay 19 saat, bu yıl işte 25 saat 15 dakika şeklinde bütün bir detayı göstermiş oluyor. Menüde daha fazla detaylar da var. Dilerseniz inceleyebilirsiniz. Dikkat eksikliği yaşayan ya da ben odaklanamıyorum diyen arkadaşlar için yardımcı olacağını düşünüyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.